Eymen'im. Geldim. Merhaba de.
Merhaba.
<laughs> Ne yapalım şimdi, gidiyoruz mu?
Gideceğiz.
Hı? Evet.
Bakacağım.
Çekiyorum seni şu an. <laughs> Şapkayı mı çıkaracağım? <laughs> Ya bakalım. Şimdi o kırmızı beyazı aldık. Doğru mu?
Kırmızı beyaz burada.
Tamam, onu aldık. O oltanın ucunda.
He.
Bir tane de şey alalım.
Ne?
Şu renkliden alalım.
Oo. O ne ya?
Ha?
Şu kuyruğunda bir şey yok değil mi? Elleyeceğim de.
Ay, oğlum elleme sen. İğne var, batar.
Kuyruğunda elleyeceğim.
Aha.
Elleyebileyim şurası.
Ha, elleme. Ha, kuyruğunu mu? Ha, elle.
Şuraya.
He.
Ha.
Silikon.
Silikon mu?
Evet. Evet canlar, budur.
Şimdi bunu alalım.
Bir gün kesinliyse artık yarayı kapatmış.
Ha?
Baba bacağını pansuman yapsana, belki o yarayı kapatır. Kapatır ya.
Batır mı?
Ne?
Düştün mü sen?
Ha düştüm. Göstereyim mi? Gel. Gel göstereyim.
Hayır, çıkarma çıkarma.
Çıkarmayacağım zaten, göstereceğim.
Tamam bak şimdi. Bunu bunun içine koyalım.
Koy.
Heh, sen bunu böyle tutacaksın, tamam mı? Anlaştık. Bir şey de su alacağız ya, alıyoruz yanımıza. Su içersin.
Tamam.
Tamam mı? Biz şimdi neredeyiz?
Okey.
Ferhadanlı Barajı'nda.
Evet.
Neredeyiz?
Nereden barış?
Ferhadanlı Barajı. <laughs> Hadi bakalım. Evet canlar. Ferhadanlı Barajı'ndayız. Bugün 18 Mayıs. Öyle hava kararına kadar bir açık yapacağız oğlumla. Değil mi?
Görkemler de vardı ama nerede?
Görkemler karşıya gitti. Abin karşıya gitti.
Ya keşke ben de gelseydim ama biz beraber tutacağız.
Hayır, biz beraber yapacağız. Bak biz şimdi tek tek karşı köşeye gideceğiz, tamam mı?
Tamam.
Hadi gel bakalım gidelim.
Gidelim.
Hadi bakalım canlar, görüşürüz. Dur şimdi canlara o şeyi gösterelim. Canlar şimdi bu kırmızı, evet, kırmızı beyaz olan burada.
Baba dikkat et. Diğeri de burada.
Diğeri de burada.
Ne yapacağım bunu?
Evet şu. Bunu yedek aldık. Yani ne olur ne olmaz diye.
Harbi. O bak ben.
Şimdi uzağa gideceğiz ya.
Evet.
Şu tam şu köşe, parmağın ucundaki köşe tepeye, oraya gideceğiz. Biraz Eymen'le biraz zor bir patika bekliyor bizi.
Az önce zaten
Geçebilir miyiz? Geçeriz değil mi?
düşüneceğiz.
<laughs>
Bak parmağımızı çıkartalım, direkt oraya ışınlanalım.
Oraya ışınlanalım mı?
Hayır git, hayır.
<laughs>
Gidelim direkt oradan başlatalım.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Tamam hadi bakalım. Görüşürüz de.
Görüşürüz.
Hadi bakalım.
Dur. Kapat. Kes kes kes.
Hadi çık.
Çıkılmıyor.
Hadi çık. <laughs>
Çıkılmıyor. Çıkılmıyor. Kalın.
Bekle dur.
Kalın.
Oy. <laughs> Ver elini. Hadi hoppa. Oh.
Zar zor olsa çıktık.
Aha dur. Ana silikon takıldı.
Silikon.
Çalıya takıldı.
Silikon.
Gel buraya da.
Gel buraya.
Allah.
Ağaç yedi onu.
Eyvah be ya.
Bunu resmen ağaç yedi.
Tamam sen tut şimdi. Sakın aşağı düşersin, tamam mı?
Gidiyorum.
Bekle. Bir saniye.
İleri düştü. İyi korkuyorum. İyi kopabilir. Onu tutamam.
Tamam bekle.
Onu tutamam.
<laughs>
Çünkü elinde zaten bu şey var. Silikon. Yedek silikon var.
Vay arkadaş. Nasıl oldu bu iş?
Nasıl yedi o?
Ne bileyim bu oğlum. Heh. Kurtardık.
Silikon iyi misin?
İyi misin silikon?
Baba, baba iyi misin?
Tamam tuttum, gel. Bak şimdi.
Ne yapacağız?
Vallahi oğlum gideceğiz.
Hadi bakalım yürü önden.
Ben niye önden gidiyorum?
Neden? <laughs> Ben seni tutacağım ondan. Hadi. Şimdi. Allah. Buradan nasıl ineceğiz aşağıya?
Buradan aşağı inmek mi var?
Evet. Allah.
Çığ gibi düşeceğiz.
Allah. <laughs> Ha?
Çığ gibi düşeceğiz. Dur. Buradan mı ineceğiz? Buradan inelim.
Evet. Bak şimdi ben aşağı ineceğim.
Evet.
Bekle.
Dur sen aşağı in.
Bir dakika bekle.
Dikkat et. Ben oradan
Hop. Gel sen şimdi.
korkuyorum.
Gel korkma, ben tutacağım seni.
<laughs>
1, 2, 3. <laughs> Tamam mı?
Tamam.
Hadi. Var mı sıkıntı?
Yok.
Hadi bakalım.
Oh geldik.
Ha bak kurtulduk. Kurtulduk derken çıktık yani oradan.
Kurtulduk.
Bir de bunun dönüş yolu var.
Dönüş yolu?
Evet.
Ya yeter. Bir yol istemiyorum artık. Zaten tehlikeli yola geldik.
Hadi bakalım. Ya önümüzden açacaktık ama orada çok yosun vardı canlar. Yani her attığımızda yosun, her attığımızda yosun.
Yosun.
Sağ olsun bir abinin biri burasını gösterdi. Dedi ki buraya git. En azından son bir yarım saat, bir saat. Belki bir tane, belki iki tane bir heyecan yapsın bize bir turna. Ya da tatlı su levreği ya da sudak.
Ya
Yani ikisi de aynı da. Kimi tatlı su levreği diyor, kimi sudak diyor.
ayakkabının içine girdi. Burası mı?
Evet.
Buradan şuraya çıkacağız.
Ha?
Buradan buraya mı çıkacağız?
Nasıl yer, güzel mi?
Oo, bayağı.
Güzel. <laughs>
Dur. Ayakkabım içine girdi.
Ne girdi?
Şu içine girdi.
Çamur mu? Tamam, bir şey olmaz. Hadi silkele. Hadi bak, keşke tabureyi alsaydık diyeceğim ama nasıl alacaktık tabureyi ki?
Ne?
Hadi suyu buraya koyayım. İçersin, tamam mı?
Baba.
Heh.
Yardım et.
Ne oldu?
Düşün.
Giy.
Tek ayakta zar zor duruyor.
Tamam bekle.
Hayır. Şunu.
Bak. Bak beklettim mi takılıyor, gördün mü?
Ne?
Bak. O.
Kurbağa mı geldi? Sesi geldi.
Eymen.
Ne? Ne? Balık kırıldı. Ne oldu?
Eymen.
Ne? Geldi.
Burada balık mı var yoksa?
Geldi. Geldi sana. Ne olur gelsin.
Yok artık.
Geldi.
Eymen.
Geldi.
<laughs>
Geldi mi? Geldi.
Eymen.
Geldi.
Eymen.
O ne?
Kaç kaç kaç.
O ne?
Çabuk.
Oo!
Eymen. Kenar, azıcık kenara gitme. Vay işte bu, işte bu, işte bu. Eymen bu ne?
Çok büyük oldu. Çok büyük oldu ama.
<laughs> Çok büyük. <laughs> Turna geldi.
Turna mı geldi?
Evet turna bu. Ay, hayatımda ilk defa turna tuttum canlar.
Adamın dediği doğruymuş.
Vay be.
Adamın dediği doğruymuş.
Evet doğruymuş. Bak buraya geldi adam. Sağ olsun, teşekkür ederiz kendisine. Vay be Eymen.
Ve çok büyük.
Eymen sana bir şey diyeyim mi?
Ne?
Ot takıldı sandım biliyor musun? <laughs>
Ben de.
Tut bakalım. Tut.
Gerçekten
Abi fazla geri gitme. Tamam öyle dur, tamam mı? Öyle tut.
Bak.
Heh.
Yok.
Tamam bekle.
Ne yapacaksın?
Nasıl çıkaracağız bunu? Ana hiç malzememiz yok. Hepsi kutuda şeyde kaldı.
Elinde mi?
Eyvah eyvah.
Yoksa direkt oltayla mı götürsek? Ama yok.
<laughs>
<laughs> O ne? Bana gelmez değil mi? Ben o olta çekileyim. Bana gelirse Allah. <laughs>
Oo. Eymen. Süper bir şey bu ya.
Harbi. Çok mantıklı. Buradayken geldi bize. Bir de çok ağır.
Ha?
Çok ağır.
Uf, dişlere bak Eymen.
Isırmaz değil mi?
Isırır oğlum.
Isırmaz.
Pensemiz yok yanımızda. Ah ya. <laughs>
Aa, takıldı.
Takıldı mı?
Sanırsam. Çünkü gitmiyor.
Gelmiyor mu?
Gitmiyor. Ha, takıldı.
Dur. Gene gelmesin bir tane daha. <laughs>
Gelirse şans.
Yok bu sefer.
Gerçekten şans.
Yok oğlum bu sefer gerçekten takılmış. Bak. Gördün mü?
Peki bana gel, bana geliyor.
Tut bakalım.
Deniz anası, deniz atına benzemiş. Deniz anası oluyor mu ki?
Tabii ki.
Deniz anası nasıl oluyor? Deniz anası hiç
Deniz anası eve gidince bir araştırma yapalım olur mu? Deniz anası yazalım Google amcaya. Olur.
direkt resmi
Ha. Ha.
Google anca mı?
Google amca. <laughs>
Kız ki. Genellikle sesi kız gibi geliyor.
Allah Allah.
Hı?
Hadi bakalım. 1, 2, 3.
Ben aynısını yaptım. Ben de aynısını yaptım. Ama rekor şu an burada.
Ha?
<laughs> Rekor şurada.
<laughs>
Ama hayatımda ben de ilk defa turna gördüm. Genellikle full balık çıkıyor.
Ben daha önce turna gördüm oğlum da yani hayatımda ilk defa turna çektim diyeyim.
Büyük. Ha ben çektim.
Aha. Değil mi? Ha takıldı. Takılıyor ya. Ha.
Ama temiz.
Temiz.
Bak ben de aynı hareket yapacağım. Belki şu an
Tamam. Hadi atıyoruz. 1, 2, 3.
artık ben de çekeceğim.
Hoppa.
Oha.
Oo.
Çıktı.
Bayağı attık bunu ya. Ha?
Hala. Ha, bu hala hareket ediyor.
Hala hareket ediyor.
Ölümsüz gerçekten. Pişirdiğimde hala
Ama bayağı uğraştırdı bizi değil mi?
bayağı.
Silikonu abi sayesinde çıkardık.
Silikon.
Yani içindeki balığı, sahte balığı.
Silikon. <laughs> Silikon balığı silikon değil.
Silikon yani sahte yani.
Sahte.
Ana.
Silikon demek sahte demek.
Bak buralara geldi mi? Bak.
Bak bir kere de ben çekeyim ya.
Buralara evet şimdi sen çekiyorsun. Bak buralara geldim takılıyor Eymen, tamam mı?
Baba yenge çıkarsa.
Hı?
Yenge çıkarsa. Yenge çıkarsa.
Yengeç mi?
Bak sesi duyuyor mu?
Bunlar kurbağa oğlum.
Kurbağa mı?
Aha.
Bak bak.
Bak bak bak. Hadi 1, 2, 3.
Bir de
Hoppa.
turnanın sesi de geliyor. Ya bu nasıl işte?
Hadi al. Hadi gel.
Geldim. Geldim.
Ha. Hadi bakalım.
Çok azıcık hızlı.
Hayır. Heh.
Takıldı. Yavaş. Takılmadı. Elim mi oluyor? Bak zor geliyor. Zor geliyor.
Takıldı işte bak buraya geldi takıldı, gördün mü?
Nereye takılıyor?
Buraya, burada orta takılıyor bu oğlum. Bak.
Oo.
Bak.
Bu ne ya?
Gördün mü? Bak.
Sürekli ot buluyoruz.
Bak, tut bakalım.
Sadece ot buluyoruz. Ay sadece ot buluyoruz yani. Sadece bir tane turna bulabildik.
Olsun.
Ama bu bütün aileye yeter ki.
Yeter değil mi? <laughs> Evet bak oğlum yani fazlasında gözü yok.
Turna hala hareket ediyorsa ben bir şey bilmiyorum. Ölümsüz.
Yani bir tane yeter değil mi?
Bir tane yeter zaten. Birazcık daha bulursak.
Yani. Bir de bir tane daha bulsak. Bir tane daha.
Oğlum dikkat et, yanlışlıkla atarken baba yanlışlıkla atarken şöyleyken şöyle yaparsan şey düşme riskin de var.
Hadi. Heh. Yok.
Baba zaten çıkarsın şuradan. Bağlıyor. Baba ben de çekeyim ya.
Tamam.
Nasıl?
Bundan sonraki senin.
Hala tutuyorum ya. O nasıl bir şey korkuyor. Yok.
Korktu mu?
Evet.
Ana.
Kılı mı? Ya ben yine balık geldi zannettim, gelmedi.
Vallahi Eymen ben de öyle zannettim ha. Yani takılı değil de.
Takılınca bazen balık geliyor.
Yok.
Baba direkt niye atıyorsun? Direkt çekiyorsun. Bak birazcık olta sallansın.
Heh.
Ondan sonra. Çünkü yemiyorlar direkt. Ham diye yapamıyor. Bak şöyle yapamıyor.
Diye yapamıyor. Sadece buna turna yapabiliyor. Çünkü zaten hep dişleriyle kemirdi. Oo.
Evet, hadi bakalım sen de. Al.
Bismillah.
Hadi bismillah. Dur yavaş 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 yavaş.
<laughs>
<laughs> Canımsın ya.
Orta yapacağım. Orta. Ha gel.
Orada güzel sokaklar var diyorlar her şeyde ya. O altın yazıda.
Evet evet. Yok ya, takıldı bu.
Oo.
Evet Ahmet Usta.
Bu ne?
Boş atıp boş çekiyor. Ne kadar güzel. Sen niye tam kırmızı şey taktın? Beyazı taksaydın.
Baba full yosun.
Evet bak.
Yosun mu ot mu?
Ot. Hiç silikon gözükmüyor, gördün mü?
Hiç silikon görmedim.
Abi benim dediğim gibi çapar sistemi yapacaksın. Her çeşitten takacaksın 50 tane.
Bakayım.
Atacaksın.
50 tane.
50 tane dediğime bakma Musa abi.
Bende üçlü var.
Üçlü mü?
Üçlü var. Sahte silikon var. 15 gram 20 gram kurşun.
Atacağım böyle sanki çaparı gibi iskarpit atıyormuş gibi atacaksın. Yemleme botuyla göndereceksin karşı bu tarafa gelene kadar gider gelir bunlar. Hatta bak benim bu omzum ağrıyor benim.
Baba ben de senin yerine çıkayım mı? Baba ben de senin olduğun yere çıkayım mı?
Evet.
Gel oğlum.
Baba ben silikon alayım mı?
Ahmet abi.
Ha, kalsın orada.
Şu burun vardı ya orada Mustafa abinin aldığı yer mi diyordun?
Yok gelsin alayım mı?
Oraya git oraya. Oradan at. Oradan at.
Ben, baba ben de geldim.
Mustafa sen karşıya mı geçtin?
Hepsi bu ya. Geçen bundan al dedim buradan. Bundan denedim. Bir değiştiremem olmaz.
Allah. Yediysen bizim orta çok mu? Bakayım.
Silikon gitmiyor ya. Silikon gitmiyor. Silikonun kırılgan bir büyüktü.
Aa bizim
Çok büyük oynamıyordu. Kırılgan çok
Bekle. Geliyorum.
Gel oğlum.
Gelen yok herhalde bu baraja. Yok herhalde.
Eymen.
Ne?
Eymen.
Ne?
Gel bak. Aa, yok. Ah arkadaş ya. Var ya var sandım ya. Ah. Ah arkadaş.
Sistem değiştiriyoruz.
<laughs> Vallahi var sandım ya Eymen.
Baba son kez bir kere de buraya bir deneyelim.
Ha o yere mi deneyelim? Ha, elleme, iğneler batar.
Hayır, yosunu alacaksın. Yosunu alacaksın. Şöyle suyu dökeyim mi?
Eğer şuradan bak.
Ha, gelin.
Biraz.
Sen getirmemişsin oltanı.
Değil. Yine tüy.
Geldim.
Ahmet abinin oltayla şey yaptım ya ben diğerini attık ya.
Çekebilir miyim?
Tabii ki.
Abi kolum ağrıyor zaten ya.
Gel şimdi çekeyim.
Hakikaten. Ondan var ya atma.
İkinci geldi mi? Ne olabilir mi?
Yalçın ondan. Attek yapıyor.
Şurada işte ne varsa var, takılıyor oğlum oraya.
Senin bana verdiğin değil mi o? Ondan.
Ha, gördün mü?
Taş var.
Beyaz kırmızı.
Hadi bakalım. Dur ben şimdi bunu atıyorum. Sonra sen çekiyorsun, tamam mı?
Tamam. Bak.
Bir.
Yakaladın mı?
Bak bak ben açacağım.
Ha bak abi yakaladı bak bak.
Nerede?
Bak abi yakaladı.
Nerede?
Kırmızı bir aldım.
Geldi mi abi?
O zaman geldi.
Ha iyi.
Nerede?
Bak ilerideki abi yakaladı.
Küçük ama değil mi?
Bak.
Oho. Burası bereketliymiş.
Evet.
Biz evde yiyeceğiz.
Biliyordu ilk başta.
<laughs> Evet oğlum bizim o. Başka kimse tutmadı, korkma. <laughs>
Bunlar da iyi alışmış oldu satmıyor. İlk başta hiç atamıyordu. Yo yo iyi. Ben geçen gün denizde, arka denizdeyken attılar güzel. Atamıyordu ilk başta. Çakmağı ha, şeyin içine koydum.
Abi şurada yapmışlar da gel.
O setin üzerinde birileri var. Belki oralardır.
Bu göklerine bak. Gördün mü göklerine balığı?
Ne oldu?
Yok görmedim.
Balık atladı şuradan.
Valla hemen atıyoruz üstüne. Hoppa.
Al gel abi al gel.
Al gel, al gel şu.
Al gel.
Al gel, al gel. Neredesin? Aç şu gel.
Biraz geride kaldı. Az bir ileri gitse de alır gelir.
Valla. Gel.
<laughs> Gel.
Gel. Gel kuzum.
Ya ben aldım onu ya. Siz hadi
Canımsın.
Hadi bakalım.
Gel gel burada burada.
fotoğrafa gitti orada. Ya siz gelecek o.
Bak burada bir tane.
Ankaralı orada değil mi?
Bak şimdi.
Ümit.
Oha.
Ümit.
Heh.
Ankaralı orada değil mi?
Nasıl?
Karşı ette.
Ben tuttum. Babam attı, ben tuttum.
Zeleme.
Evet.
Nasıl durum?
İyi.
Sana atabiliyor muyum ben?
He?
Abi gösterdim ben.
Nasıl yüzüyor bak.
Aferin lan.
Bak şimdi nasıl atıyor bak bak.
Yakıyorum.
At bakalım.
Geliyor.
Eymen kaç.
Bak bak nasıl atıyor.
Bak yüzümüzü atma ama.
Bak. Ama oradan olmaz.
Yok yok bak bak.
Yüzüne gelir babanın.
Yok at bak at bakalım.
Ha oraya doğru at ha. Ha. Bak.
Erkek öğrendi.
Aferin lan.
Adam öğrendi. 5 dakikada profesyonel oldu orada.
Nerede İlker abi, nerede?
Arıyor. Eymen tutsana.
Dur ben çekiyorum. Oğlum direkt çek.
Çek hemen. Çek çek. Sar abicim sar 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 sar.
Efendim babaanne. Evet. Daha şeydeyiz. Balık tutuyoruz. Balık tutuyoruz daha. Kaç tane tuttuk?
Bir tane.
Bir tane. Bir tane.
Aa içine gir.
Ahmet abi nasıl?
Senin çimenmiş biraz daha Baba
Ahmet abi yok. Ankara'nın ufağı var ya.
burada bak. Abi burada.
Oo Musa abi de yakaladı. Yosun bırakmıyor vallahi.
Evet.
Suyu temizliyor.
Abi yapsana bir de.
Ne?
Güzel.
Şurada da fayda etmedi.
Baba Enes bizi istiyormuş bilmiyorum şimdi.
Tamam.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bana şu karşı daha cazip geliyor ya.
Hadi gidelim.
Abi.
Lan biz o tarafa da gittik biz. Abi tam karşıyı bilemem.
Abi ben çekince turna çıkabilir.
O büyük balık mı?
Ne taktınız siz? Bak. Gel gel bak.
Babam attı ben çektim turna.
Beyaz kırmızı bir şey taktık.
Bak gel resmini çekeyim senin gel bak gel. Balığı tut böyle.
Taktık bir şeyler işte ya. Tamam hadi bakalım.
Bak gel. Bir resim çekeyim seni bak.
Ne?
Ümit getir.
Seni.
Ne?
Seni gel bak gel. Balığı bak böyle tutacaksın.
Ümit.
Ha.
Getir ben bu
Gel bak. Beni çeksene bir. Bak gel bak abicim.
Ceremi.
Gel gel. Isırmaz ısırmaz. Ölmez.
Ölmüştür ki o.
Ölmedi be canlı pezevenk.
<laughs>
Elini ağzına tutarsan ısırır.
Abi canlı.
Elini ağzına koymayacaksın.
Hala canlı.
Ha.
Çünkü sadece hala hareket ediyor.
Ümit abin tecrübelidir. Ümit ısırmasınlar.
Baba ben atayım mı?
Ne atacaksın?
Senin oltayı.
O böyle at.
Ben vallahi atacağım, bekleyeceğim biraz.
Ya bana da öğretin yapmayı.
Ama ben şimdi abicim.
Sonra.
Gel bak gel gel. Abi çekti seni bak gel. Gel bak göstereyim sana. Bak.
Bak hala canlı bak.
Durmuyor be abi.
Ölmedi.
Gel bak böyle tutacaksın abi seni çekecek.
9 yanlış.
Bak. Abi çekecek.
Zaten tırnağım kanadı.
Ben öğrettim. Öğrendim. Daha doğrusu onlar öğretti ama.
Çek. Çek, fazla durma. Batı şey yapıyor.
Ya bana da öğretin.
Yosun yapıyor.
Abi yosun yapan şimdi yem gider sana. İşte direkt çek.
Yem yok ya.
Yem bu ya. Yem bu.
Yapıyor beni çeksene. Çekmiyor be.
Sonra bunu direkt yedi. Direkt sonra bunu direkt ağzına attı. Ama çok içine girdi. O yüzden zar zor aldı.
Var mı var mı?
Abiler yardım etti.
Eymen çekil. Çekil çekil çekil.
Tamam sana öyle. Abi istersen burada. Abi direkt çek, direkt çek, direkt çek. Abi çek direkt. Abi çek direkt.
Giderse.
Eymen bir tane daha gelse.
Sistem değiştiriyor.
Bir tane daha ya.
Harbi.
Değiştir değiştir.
Rapora değiştiriyor.
<laughs>
Çek.
Değiştir.
Nerede?
Eymen bir tane daha gelse.
Abi sen versene.
Çok şimdi balığı iyi oldu.
İleri gitme.
Ben de çok fazla ileri gittim.
Eymen kırmızıyı denedik olmadı. Ha?
Ama diğeri de abimde.
Allah Allah.
Kemer atıyorum bir şey olmaz.
Burada kere gelmiş mi burada? Uzaktan doğru geldi geldi burada kaptı. Ha? Böyle başladı.
Yok.
Şansında kısmetinde hangisi varsa ona denk gelir. Evet. Dene, bunu dene. Şansında kısmetinde ne varsa onu dene. Yok. Yok işte hava garanti. Yok.
Ama ben burasını sevdim. Burada ot yok. <laughs>
Çok çok şey. Bu ne?
Eymen.
Aldım.
Kıydırayım mı onu ben?
Neyi değiştirmem?
Baba ben de yapmayı öğrendim.
Tamam, süpersin.
Şeyin altında ateşle. Şeyin altında ateşle.
Bu ıslanmış.
Niye ıslanmış oğlum?
Bu.
Tamam. Evet canlar, hava karardı. Saat kaç şu an? Saat tam 9.
Tam 9 mu?
Evet. Çöplerimizi topluyoruz.
Saat 19.
Neyimiz var? Bir tane turnamız var.
Saat 19.
Ay maşallah. Boş, boş görmedik.
Bak bu da böyle. Bak.
Hangisi oğlum? Tamam, onu topla. Topla.
Böyle oldu.
Hadi şunu da halledelim. Toparlayıp gidelim, tamam mı?
Nasıl top?
Eymen görüşürüz der misin?
Allah.
Eymen görüşürüz der misin kameraya?
Görüşürüz.
Hadi kanalımıza abone olun de.
Kanalımıza abone olun.
<laughs> Hadi bay bay. İyi akşamlar.
Bana.
Hadi Allah'a emanet olun canlar.
Bütün atamazsın.
Evet canlar.
At onu.
Yol boyunda atayım mı?
At.
Atayım mı oğlum?
At.
<laughs> Tamam.
O ne?
Çöp bidonu. Çöp.